Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün Apple'da Android kullanıcıları için Apple'da olan bir emojiyi ya da memoji ile yaratılan bir emojiyi nasıl alıp kullanabileceğinizi göstereceğim. Özellikle editçiler için bu bazen çok zor olabiliyor. Çünkü Android kullanan ve edit yapmak isteyen kişiler yani emoji bulmak istiyorlar, sonra bulamayınca da akıllarına gelmeyince gidip normal Android emojileri kullanıyor ve Android emojileri gerçekten berbat. Bu yüzden bugün sizlere bunu göstereceğim. Hemen Google'a giriyoruz. Apple emoji diyoruz. Burada aşağıda Emojipedia diye bir site var. Buraya geliyoruz. Burada arkadaşlar istediğiniz emoji. Çok, Apple'da bulunan bütün emojiler var. Gördüğünüz gibi. Atıyorum bunu mu istiyorsunuz? Buradan tıklıyorsunuz üstüne. Buradan resmi indir diyorsunuz. İndirince zaten direkt galerinize atacak. Onu gösterme gerek yok. Ama üstüne tıklamazsanız, yani direkt buradan kopyalamaya çalışırsanız olmaz gördüğünüz gibi. O yüzden tıklayıp almanız lazım. Bu var. Arkadaşlar şimdi bir de Memoji'yi göstereceğim. Burada Memoji yazıyoruz. Memoji'den sonra atıyorum siz kafatası emojisi mi istiyorsunuz ya da yani ne emojisi istiyorsanız İngilizcesini yazın, Türkçesini de yazabilirsiniz ama çıkarma emin değilim. Mesela ben kafatası istiyorum. O yüzden skull yazıyorum. Görsellere geliyorum. Burada arkadaşlar çeşit çeşit çıkıyor gördüğünüz gibi. Buradan alıp kullanabilirsiniz. Atıyorum arkadaşlar neyi alalım? Bunu alalım. Git diyoruz. Buna geliyoruz. Basılı tutuyoruz. Resmi indir diyoruz. Gördüğünüz gibi. Ama arkadaşlar siz gidip şöyle göstereyim. Atıyorum böyle bir şey indirirseniz mesela arkadaşlar görüyorsunuz bunun arka planı var. Arka planını çıkarmanız lazım. Arka planı çıkarmak için de şurada Background Eraser var. Buraya load a photo diyorsunuz. Background Eraser uygulamasını indirmeniz lazım. Buradan da tıklıyorsunuz. Buradan istediğiniz gibi bir şey yapıyorsunuz işte. Buradan AI Auto diyorsunuz. Genellikle otomatik yapınca daha güzel olur. Evet, gördüğünüz gibi oldu. Done diyoruz. Save diyoruz. No thanks falan. Buradan direkt emoji alıp galerinize gelecektir zaten. İzlediğiniz için teşekkürler. Kendinize iyi bakın. Abone olup like atmayı unutmayın. Sağlıcakla kalın. Görüşürüz.